Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kendi işinin patronu olmak isteyenler buraya diyerek videoma başlamak istiyorum. İşte sizlere girişimcilik hakkında mutlaka bilmeniz gereken istatistikler. Detaylar videomda, detaylara geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız daha iyi içerikler üretmek adına beni mutlu edersiniz. Girişimcilik, pek çoğumuz için daha iyi bir iş, yaşam dengesi ve daha fazla gelir sağlayan heyecanlı bir kariyer seçimidir. Aynı zamanda girişimciler, bir ülkenin ekonomisine önemli ölçüde katkıda bulunan değerli aktörlerdir. Kurumsal hayatı değil de girişimciliğin seçen, bu riskli ama umut dolu yolculuğa çıkmaya hazırlananlar için girişimcilik alanında yapılan çalışma istatistiklerini sizler için derledim. Şu anda dünyada beş yüz seksen iki milyon girişimci var. Washington D C merkezli bir Amerikan gazetesi olan The Hill'in yaptığı açıklamaya göre dünya yetişkin nüfusunun önemli bir parçası girişimcilikle uğraşıyor. İnsanların yüzde altmış ikisi girişimciliğin iyi bir kariyer yolu olduğuna inanıyor. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz küresel girişimcilik modeli girişimci istatistiklerine göre, katılımcıların yarısından fazlası kendi işini kurmanın iyi bir kariyer hamlesi olduğunu düşünüyor. Girişimcilerin yüzde elli beşi için en büyük motivasyon kaynağı, kendi işinin patronu olmak. Amerikan'daki startupları destekleyen finansmanı şirketi Guidant Financial'a göre girişimcilerin yarısından fazlası, iş yaparken kimseye bağımlı olmamanın en büyük özgürlük ve motivasyon kaynağı olduğunu düşünüyor.
yüzde on dokuz virgül
altı oranla en çok inşaat ve ticaret alanında girişimcilik faaliyetleri yapılıyor. FreshBooks'a göre inşaat sektörü, girişimciler için en popüler meslek alanı. Bunu yüzde on virgül dokuz ile perakende, yüzde on virgül yedi ile gayrimenkul ve yüzde on virgül üç ile danışmanlık izliyor. Girişimcilerin yüzde otuzu sadece lise mezunu.
Guidant
Financial'ın yaptığı araştırmaya göre küçük işletme sahiplerinin neredeyse üçte biri lise mezunu. Girişimcilerin yalnızca yüzde on sekizi yüksek lisans derecesine sahipken, doktora yapanlar yalnızca yüzde dört.
Bir girişime baş.
Başlamak için en ideal ülke, A B D.
Bir ülkenin
Küçük işletmelerin gelişimi için yarattığı ortamın önemi büyüktür.
Bu alan
Anda A B D birinciliği alırken, İsviçre ikinci sıradadır. Listeyi Kanada, Birleşik Krallık ve Avustralya takip ediyor. Girişimcilerin yüzde yirmi altısı işle ilgili araştırma yapmak için önce interneti kullanıyor. İnternet, küçük işletme sahibi için en büyük bilgi kaynaklarından biri olmaya devam ediyor. İnternet dışında işletme sahiplerinin yüzde on dokuzunun tavsiye için meslektaşlarına, yüzde on dördünün ise cevaplar için kitaplara yöneldiğini gösteriyor. Ankete katılanların sadece yüzde on biri önce ailelerine danıştığını dile getirmiş.
Yeni kurulan
Girişimlerin yüzde yirmisi ilk yılda başarısız oluyor. Mart iki bin yirmide derlenen istatistiklere göre, yeni girişimlerin yüzde sekseni ilk sene hayatta kalmayı başarmış.
Şirketlerin yaklaşık yarısı beş yıldan fazla hayatta kalırken, yalnızca üçte biri on yıl sınırını geçebiliyor. Girişimcilerin sadece yüzde dokuzu işletme alanında eğitim aldı. Seeds'in girişimcilik verilerine göre, girişimcilerin büyük çoğunluğu herhangi bir işletme eğitimi almamış. Girişimcilerin yüzde altmış ikisi karşılaştıkları finansal zorluktan çıkmak için cebinden para harcıyor. Pek çok girişim yolculuğunda maddi krizler kaçınılmazdır. Federal Reserve System'e göre büyük çoğunluk maddi zorluklardan kurtulmak için kendi cebinden harcama yapmak zorunda kalıyor. Girişimcilerin yüzde doksan yedisi geleneksel çalışma hayatına geri dönmeyeceklerini söylüyor. FreshBooks'un araştırmasına göre girişimcilerin büyük bir çoğunluğu bu işi seçtikleri için mutlu olduğunu ve asla pişman olmadıklarını dile getiriyorlar. Arkadaşlar, girişimcilik hakkında bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Lütfen videomu beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Buna benzer videolardan haberdar olmak istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.